Merhaba arkadaşlar. Böyle bir satranç oyunumuz var. Şu anda siyahların dört hamlede matı var. Bakalım bunu satranç ustaları görebilecekler mi? Ezbere olarak bakalım bana yazabilecek misiniz? Burasını söylüyorum. A, B, C, D, E, F, G, H. Tamam. Siyahlarlayız. Burada. Siyahların şahı ta gitmiş. Beyazın şahına kadar. Bu taraf beyazlar. Bu taraf siyahlar. Bakalım buradan dört hamlede matı görebilecek misiniz arkadaşlar? Yazmanızı istiyorum sizin. Birbirinizden kopya çekmeyin. Kendiniz yazın. Bakalım şey yapabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Tamam. Bu taraf beyazlar. Bu taraf siyah. Vezir çıkmak üzere beyazın. Fille kesmiş önünü. Beyazın kalesi burada. Siyahın bir fil var. Bir kalesi. Beyazın da aynı şekilde bir kalesi var. Bir fili var. İki de piyonu var. Siyahların üç piyon. Siyahların bir piyon üstün görünüyor şu anda. Yok. Öyle mi? Yok. Beyazlarda bir, iki, üç piyon. Siyahlarda bir, iki, üç piyon. Fil var. Beyazların da fili var. Şu anda sizden istediğim, görüş açısını da değiştiriyorum. Yukarıdan da gösteriyorum. dört hamlede matı istiyorum arkadaşlar. Rotasyonla yazın. Bakalım. Yalnız e, şeyde ne kadar sürede bulduğunuz da önemli arkadaşlar. Onu da yazın. bir dakikada mı buldunuz? otuz saniyede mi buldunuz? on saniyede mi buldunuz? dört hamle mat. Oyun hamle sırası siyahlarda. dört hamle sonra mat. Mecburi mat. Tamam mı arkadaşlar? dört hamle sonra mecburi mat var. Siyahlar oynar ve kazanır. dört hamle sonra kazanır. Çok merak ediyorum kimler bulacak. Kapatıyorum videoyu. Yazarsınız yorumlara. Ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Ama dürüst olun. Kaç saniyede veya dakikada bulduğunuzu yazın. Ona göre ben size bir cevap vereceğim.